Sizlerle birlikte Brookhaven'de bütün gizli yerleri göstereceğim. Pardon. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'deki bütün gizli yerleri göstereceğim. Hemen ilk yerimize gidelim. Bu arada saç rengim düzelmiş. <gasps> Hemen kaykayla gidelim. Birincisi hastanedeki bir tane değil de 3 tane gizli yer var. Bir tane burada, bir tane şurada girişi var. Bir tane de hastanenin içinde. Bakın, bir tane de hastanenin içinde. Buradan geçiyoruz ve bakın şuradaki şeye dikkatlice bakın. Şimdi dur. Dikkatlice baktıysanız şimdi diğer gizli yere gidiyoruz.
Hadi.
Bir dakika. Ana durduramıyorum. Arkadaşlar geldim. Bir tane de ay, şurada bir tane gizli yer var. Hani burada neyse boşver. Hani şu şeyin şey var ya, onun arkasında böyle bir tane gizli yer var. Gördüğünüz gibi burada bir tane şey var. Böyle bakın. Şurada mavi bir anahtar var. Ona tıklıyoruz. Böyle bizde güç oluyor. Bakın. Bakın bakın.
İçerisi soğuk mu bana mı öyle geliyor ya?
Bence de soğuk da. Bakın. Hastanedeki
Neresi lan?
şeydeki gördüğünüz şey. Bir de hani oradaki şey var ya. Bakın. Oradaki şunun gibi şeyin, yani su oradaki yeşil şeyden. Of ya, neden yukarıya çıkamıyorum? Hemen yanımızdaki O kadar <laughs> sinirlendim ki şu an. Şu an elimdeki bir yerimizdeki şey de güç var. Of. Bu arada camlara da dikkatli bakın. Çünkü camlara <laughs> dikkatli bakmayın, tamam mı? He, buradan. He, tamam. Bizi o mavi anahtarı tıkladığımızda buraya ışınlıyor. Başka bir tane daha var. Ben orayı bilmiyordum ama yeni öğrendim. Bi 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 bi. Buradaki nerede bir ev olunca burada ağaç oluyor bir tane. Orada şey oluyor. Ama ev yokken ağaç olmuyor. Tamam. Bir tane ağaç var. O ağaçtan tırmanınca gizli yer var. Arkadaşlar bu arada ben oyuna <laughs> bakmıyorum. Diğer gizli yer için diğer gizli dur. Buraya ışınlandığımda sonra böyle yaptım. Bu ne? Aha! Böyle yaptığımda tekrar buraya geliyorum. Ben şu an mantığın ne olduğunu bilmiyorum. Bakın şu var ya, şu kola veriyor. Ama şimdi oha! Oha! Kola. Şimdi gördüğünüz evden bir tanesini tutacağız. Sonra şuraya şöyle yaptığımızda evi yok ediyoruz. Tamam. Gördüğünüz gibi burada bir tane nokta oluyor. Noktaya basınca hiçbir şey olmuyor. Buradan geçiyoruz. Burası var. Şimdi nereden çıkmak istiyoruz? Bakın. Bu tarafa geldiğimizde, buraya geldiğimizde zıplıyoruz. Tatam. Burada <laughs> oluyoruz. Biz 5. yere kurduk evimizi ama orada doğduk. Nasıl oldu? Sihir oldu.
Bazen insanlar böyle yapıyor bakın. Bakın şimdi. Bazen değil de her insan bunu alıyor. Sonra buraya çıkıp şuraya şey yapıyor. Açılıyor. Sonra bombayla bunu patlatıyor ama en iyisi böyle bakın. Durun. Hiç buradan değil de dur. Sadece şeyi yok ettiğim için burada girdim. Bakın şimdi. Nasıl bir şey? Anlamadım da. Banka orada. Bankadan nasıl gelelim hemen buraya? Mantıksız yapmışlar. Ben de anlamadım bu arada. Anlamayanlara söyleyeyim, ben de anlamadım. Bir de bak şuradan geçiyoruz. Sonra şurada kısa bir yol çıkıyor bakın şurada. Şöyle bu yoldan geçiyoruz. Anlamadım ya. Böyle mi oluyor? Böyle böyle buraya geçiyoruz. Burada spam payetleniyoruz. Sonra böyle böyle oluyor. Yani böyle böyle. Öyle öyle olmuyor. Alttan gizli geçit oluyor. Nasıl yani? Şimdi biz oraya mı spam paletlenebiliyoruz buradan? Anlamadım ki ben hiçbir şey. Burada böyle bankadan kolayca sökebiliyorsunuz. Şuradaki gördüğünüz ışığa tıkladığınızda burada bir yer açılıyor. Buraya gidiyorsunuz. Burası polisler için nasıl? Burada böyle. Burada yeni, yeni tarzımı beğendiniz mi? <laughs> Yorumlara yazmayı unutmayın. Ama ben düşünüyorum ki saçımı boyatacağım. Bu oyunda. Şimdi diğer gizli geçitimize gidelim. Buradan çıkalım ki daha kolay olsun. Diğer gizli geçitimiz sayılmaz gizli geçit diye ama yine de gidiyoruz. Bence saklambaç oynarken bu gizli geçidi kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle çıkıyoruz. Bakın şurada beyazlık gözüküyor ya. Burada da. Bakın buraya girdiğinizde saklambaç oynarken kullanabilirsiniz. <sighs> Bir tane daha gizli geçit değil de gizli geçit gibi şey var. Bir şey var yani. Dur ya. <laughs> Hikaye mi yapıyorlar mı? <laughs> Ne bir pusu.
Baran'a suları koysana, 3 dakika var kızım.
Neyse biz de biraz şey yapalım. Arkadaşlar biz de bir şey alalım da. Cıkıcık falan. Ay. Korktum. Beni de aldı. <laughs>
Yağmur koş, bardak al iki tane.
Tamam.
Koş.
Arkadaşlar durun. Tamam. Videoyu başlattım arkadaşlar. <laughs> Aa! Ben buraya kurayım. Ana. İngiliz mi? İngilizse ben pek bilmem. Şimdi ben ilk önce
Baba hadi okunuyor.
şuradakini göstereceğim. Bu tam gizli yer.
Baba.
Hemen
Orhan. Okunuyor hadi.
şuradaki, şurada bir tane.
Ben de şu çayı demleyeyim geliyorum.
Şurada gizli yer var gördüğünüz gibi. Ana bir tane daha var bu evde gizli yer.
Yağmur hadi otur.
Hadi bu.
Hadi yavrum Orhan.
Bir dakika. Arkadaşlar videoya devam edelim. Şurada da gizli yer var. Ya da ben ev kurmayacağım ya. Sıkıldım. Haber. <laughs> Ay. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Buradan hepinize çok çok like atın diyorum. Bye. Bye. Oysan gidiyor I think ra a ay.